Dogdugun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep Mehdi'den ayrılacak mı? Benal, Mehdi'nin evinde kalmaya devam edecek mi? Emine Faruk'la ilişkisine devam edecek mi? Nermin şimdi ne yapacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Dogdugun Ev Kaderindir dizimiz uzun bir aradan sonra muhteşem bir şekilde dönüş yaptı. Dizimizi çok özlemişiz. Dizimiz hiçbir zaman bitmesin, her sezonda devam etsin diyenler, dizimize destek olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, Benal artık çok oldu, Mehdi, hemen Benal'i o evden göndersin diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Dogdugun Ev Kaderindir dizimizin yeni bölümünde maalesef biraz üzücü sahneler bizleri beklemekte. Benal ile aynı evde yaşamak istemeyen Zeynep bu ağır yükü kaldıramıyor. Bu yüzden de çok büyük bir ikilemin içerisine girecektir. Bir yanda çok sevdiği adam, diğer tarafta ise masum bir bebek. Zeynep Mehdi ile bu bölümde artık anlaşmama yoluna girecekler. Çünkü Zeynep artık daha güçlü ve ne istediğini bilen bir karakter oldu. İnsanlara acımak yerine önce kendi isteklerini yapma kararını verdi. Zeynep, Mehdi ile bu bölümden itibaren Benal yüzünden kavga edecekler. Mehdi ise bebeği yüzünden Benal'i evden göndermiyor. Bu durum ikili arasında çok büyük kavgalara neden olacaktır. Hatta Mehdi ve Zeynep ayrılma noktasına gelecekler. Benal, Mehdi ve Zeynep'i birlikte gördükçe kıskanmaya, çıldırmaya devam edecek. Onları birbirlerinden ayırmak için bebeğini kullanarak elinden gelen tüm kötülükleri yapacaktır. Öte yandan Emine ise Faruk ile zorlu bir sürecin içerisine girecektir. Emine'yi başka bir eve çıkarma teklifinde bulunan Faruk bu kez tekrar Emine'yi kandıramayacaktır. Emine Faruk'tan ayrılacak ama Faruk bu ayrılığı kaldıramayacaktır. Emine'ye karşı duygularından tam olarak emin olamayan Faruk, Emine ile ayrılığından sonra Emine'yi sevdiğini anlayacaktır ve sonrasında Emine'yi kazanabilmek için elimden geleni yapacaktır. Emine ise zaten Faruk'u çok sevdiğinden yine ona karşı koyamayacaktır. Son olarak kocası tarafından dolandırılan Nermin ise büyük bir çöküntü yaşamakta. Nermin Ekrem'in peşine düşecek, tüm mal varlığını geri alabilmek için elinden geleni yapacaktır. Bu yolda en büyük destek ona kızından, yani Zeynep'ten gelecektir.